Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahu Zülcelal Hazretlerine hamdü ve senalar olsun. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatu selam olsun. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi, izzet ve inayeti, af ve afiyeti, şifa ve kifayeti bütün müminlerin üzerine olsun inşallah. Kıymetli kardeşlerim, İlim ve Hikmet Dersleri programımızın bir yeni bölümünde daha sizlerle birlikteyiz. İbnül Cevzi Hazretlerinin Zadül Mesir fi İlmi TEFSİR adlı eserinden derslerimizi icra etmeye çalışıyoruz. Bugün Allah nasip ederse Kur'an-ı Kerim'in kısa sureler, namaz sureleri diye isimlendirilen surelerinden Nasr suresini okumaya ve müfessirimizin kaleminden tefsirini sizlere aktarmaya gayret edeceğiz. Teamül üzere, adetimiz olduğu üzere önce sureyle alakalı genel bilgileri verecek, ardından müfessirimizin sureyle ilgili yaklaşımlarını, tefsirini sizlerle paylaşacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Suratun Nasr. Nasr suresi kıymetli kardeşlerim, daha önceki surelerin tefsirlerinde de zikrettiğimiz üzere Kur'an-ı Kerim'in yüz onuncu sıralanışına göre yüz onuncu suresi, ancak e, mushaftaki iniş sırasına göre ise yüz on dördüncü suresidir. Dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. İlk defa iniş sırası yazılış sırasından sonraya gelen bir sure okuyacağız. Daha önceleri Maun suresini, Fil suresini, Kevser suresini okurken iniş sırası daha önceydi, Kur'an'da yazılış sırası daha sonraydı. Ancak bugün okuyacağımız sure iniş sırasına göre yüz on dördüncü sure ama mushaftaki sıralamasına göre yüz onuncu sure olarak e, zikredilmektedir. Surenin Medine döneminde indiği konusunda tüm müfessirlerimizin icmaı vardır. Yani icmaen bu sure medeni bir suredir. Medine döneminde Tevbe suresinden sonra nazil olmuş ve biraz sonra değineceğiz. Kur'an'ın en son inen tam suresi olarak yüz on dördüncü sure olarak kayıtlara geçmiştir. Sureye hepimizin bildiği Nasr suresi, ilk ayetinde geçen İzâ câe nasrullâhi vel feth ayetindeki Nasır kelimesinden hareketle Nasır suresi adı verilmekle beraber Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın vefat edeceğine dair işaretleri içerisinde barındırdığı için Tevdi' suresi, yani veda etme suresi olarak da isimlendirilmiş. Ee, bunun haricinde Kur'an-ı Kerim'de başka bir sure için kullanılan Fetih ismi, yani Fetih suresi ismi bugün okuyacağımız sureye de yine isim olarak verilmiştir. Yani farklı meallerde bu surenin adını Nasır suresi olarak görmekle beraber Tevdi' suresi ya da Fetih suresi olarak da görebilirsiniz. Bu isimler de Nasır suresine isim olarak verilmiştir. Sure-i Celile'de Hazreti Allah Celle Celaluhu'nun Hazreti Peygamber Aleyhissalatu Vesselam Efendimiz'e nasip ettiği zaferi, fethi ve fetih sonrasında o fethin ardından bütün insanların grup grup nasıl İslam'ı tercih ettiklerine vurgu yapılacak ve bu vurgunun ardından da Rabbimiz bizi kendisine tesbih etmeye ve günahlarımıza tevbe etmeye davet edecek. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu Vesselam'ın şahsında Fesebbih bihamdi rabbike, Rabbini hamd ederek tesbih et, vestağfirhu ve ondan af dile emriyle tüm müminleri, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın tüm ümmetini hem hamd etmeye, hem tesbih etmeye, hem de istiğfar etmeye davet edecek. Yani surede bir tarihi gerçeklik, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a nasip edilen fetih hadisesi, buna vurgu yapılacak. Ardından o fetihten sonra Müslümanların toplu olarak İslam'a girişine vurgu yapılacak ve en sonunda da inşallah tesbih, hamd ve istiğfar vurgusuyla sure neticelenmiş olacak diyoruz. Bu genel bilgilerin ardından şimdi tefsirimizin vermiş olduğu bilgilere başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Suratun Nasr. Nasr suresi. Ve hiye medeniyetun bi icma'ihim. Müfessirlerimizin icmaına göre, tamamının genel kanaatine göre bu sure medenidir. Bu ne demek kıymetli kardeşlerim? Hatırlarsanız daha önceki surelerde bazen ne diyorduk? Bu surenin bir kısmı veya tamamı medeni diyen var, Mekki diyen var gibi yorumlar yapıyorduk. Müfessirlerimiz farklı delillere dayanarak surelerin Mekke'de mi yoksa Medine'de mi indiğini ya da surenin bazı ayetlerinin Mekke'de, bazı ayetlerinin Medine'de inip inmediği konusunu muhtelif olarak zikrediyorlardı. Ancak bu surede bir icma var. Bütün alimler diyor ki bu sure Medine'de inmiştir. Yani bu surenin tamamının ya da bazı ayetlerinin, bir veya birkaç ayetinin Mekke'de indiğine dair hiçbir rivayet yoktur diye algılıyoruz.
Ve fi efradi Müslim min hadis İbni Abbas enneha ahiru suretin nezelet cemi'an. Ee, büyük hadis alimlerinden İmam-ı Müslim'in e, vermiş olduğu kaynağa göre, İmam-ı Müslim'in bize aktardığı bir hadis-i şerife göre İbn Abbas radıyallahu anh buyuruyor ki enneha, bu sure ahiru suratin, Kur'an-ı Kerim'in son inen suresidir. Nezelet cemi'an, yani sure olarak tamamen bu ayet işte Nasr suresi e, efendim üç ayetten ibarettir. Üç ayetin tamamı bir anda Medine döneminde inen bu surenin tamamı Kur'an-ı Kerim'in en son suresidir. Bu sureden sonra belki ayet inmiş olabilir. Ama toptan bir bütün halinde inen son sure Nasr suresidir. Bu konuda müsaade ederseniz son inen ayet hangisidir, son inen sure hangisidir konusunda İmam-ı Müslim'in e, ifade ettiği rivayete kısaca değinmek istiyoruz. An Ubeydullah ibn Utbete radıyallahu anh kal. Kâle li İbn Abbas. Ubeydullah bin Utbe radıyallahu anh diyor ki sahabe-i kiramdan, Allah ondan razı olsun. Bana diyor İbn Abbas şöyle dedi. Teallemni ahira suratin nezelet minel Kur'an. Nezelet cemi'an. Bana toptan inen Kur'an'ın son suresini öğret. Kultü, ben de dedim ki, Ubeydullah bin Utbe diyor ki, ben de dedim ki naam, olur öğreteyim. Ve ardından şu sureyi okudum. İzâ câe nasrullahi vel feth. Bizim bugün inceleyeceğimiz Nasr suresini okudum diyor Ubeydullah bin Utbe. Yani bu konuşmayı şöyle algılayalım. İbn Abbas, Ubeydullah bin Utbe'nin Kur'an'ın son inen suresinin hangisi olduğunu bilip bilmediğini soruyor. Ey Ubeydullah, sen Kur'an'ın bir bütün halinde son inen suresi hangisi biliyor musun? Biliyorsan bana söyle bakalım diye soruyor. Ubeydullah bin Utbe de evet biliyorum, sana anlatayım diyor. İzâ câe nasrullahi vel feth diye başlıyor ve Nasr suresinin tamamını okuyor. Bunun üzerine Abdullah bin Abbas buyuruyor ki kâle sadakte. Evet doğru söyledin diyor. Son inen sure Nasr suresidir. Kâle Müslim, İmam Müslim Hazretleri kitabında diyor ki ve fi rivayeti İbni Ebi Şeybe, e, İbni Ebi Şeybe'nin de aynı konuda bir rivayeti vardır. Orada da şu ifade geçer. Teallemni eyyü sure.
Bana herhangi bir sureyi öğret dedi, sordu İbn Abbas. وَلَمْ يَقُلْ آخِرْ. Bu rivayetteki son sure hangisidir diye sormadı. Sadece bana bir sure öğret dedi. Abdullah bin pardon Ubeydullah bin Utbe de İzâ câe Nasr suresini okudu diyor. Yani burada hadisteki bir kelimenin farklı rivayetinden bahsediyor. Ancak her iki rivayette de görüyoruz ki İmam-ı Müslim'in bize aktardığı rivayete göre Abdullah bin Abbas buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'in toplu olarak bir sure olarak bütün olarak inen en son suresi Nasr suresidir. Ve ahracen Nesai min hadis İbni Abbas enneha ahiru suretin nezelet minel Kur'an. Yine meşhur hadis kitaplarımızın müelliflerinden İmam-ı Nesai Hazretleri Sünenün Nesai adlı eserinde aynı rivayeti zikrediyor ve Abdullah bin Abbas'ın Kur'an'ın son inen suresinin Nasır suresi olduğunu bize aktardığını ifade ediyor. Peki acaba Kur'an'ın son inen suresi Nasır suresi de son inen ayeti hangisi? Suremizle ilgili değil ama hazır konusu gelmişken bir tefsir bilgisi, Kur'an-ı Kerim'le alakalı bir önemli bilgiyi de buradan paylaşalım. Hâzâ bin nisbeti lissûra, bu surenin son inen sure olmasından nispetle emma bin nisbeti li ahiri ayetin nezelet, son inen ayet hangisidir? Fakat rava el-Buhari an İbn Abbas, İmam-ı Buhari Hazretleri Abdullah bin Abbas'tan şöyle rivayet etmiştir. Ahiru ayetin nezelet anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ayetur riba ve fil feth. Abdullah bin Abbas'ın rivayetine göre Fetih suresindeki faizle ilgili olan ayet Kur'an-ı Kerim'in en son inen ayetidir. Birinci rivayetimiz böyle. Ve câe an İbn Abbas eydan min vecihin âkhar âhiru ayetin nezelet anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem vettekû yevmen turcaûne fîhî ilallah. Yine Abdullah bin Abbas'tan gelen Taberi'nin tefsirinde yer vermiş olduğu bir başka rivayete göre Kur'an-ı Kerim'in son inen ayeti Fetih suresindeki riba ayeti, faiz ayeti değil, وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ ف۪يهِ اِلَى اللّٰهِ diye başlayan ayeti kerimedir. Bakın şu konuda bir ihtilaf olduğunu artık görüyoruz. Son inen surenin Nasır suresi olduğu konusunda çok ön plana çıkmış bir ihtilaftan bahsedemeyiz. Ancak Kur'an'ın son inen ayetinin ne olduğu, yani vahyin nüzul sürecinin hangi ayetle sonuçlandığı konusunda ihtilaflar var. Birinci görüşe göre Fetih suresindeki riba ile faizle ilgili ayet son inen ayettir. İkinci görüşe göre وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ ف۪يهِ اِلَى اللّٰهِ ayeti son inen ayettir. Bir başka rivayete göre Ve fi ma'tufetin aleyhinne thumme kal emma ma seyeti fi ahir suretin nisa min hadisil bera ahiru ayetin nezelet yesteftunek kulillahu yuftikum fil kelale. Nisa suresinin içerisinde kelale ayeti diye isimlendirdiğimiz senden fetva sorarlar kelimesiyle başlayan yesteftunek ifadesiyle başlayan ayet yine bir başka rivayette Kur'an-ı Kerim'in son inen ayeti olarak zikredilmiştir. Yine hepimizin bildiği Kur'an-ı Kerim'in son inen ayeti olarak Maide suresinin üçüncü ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve El yevme ekmeltu lekum dinukum ve raditu lekumul İslam'e dina ayeti kerimesi. Yani bugün dininizi tamamladım ve din olarak bu andan itibaren artık sadece İslam'a razı oldum ayetinin Kur'an-ı Kerim'in son inen ayeti olduğu yine rivayetlerde karşımıza çıkmaktadır. Bu bilgi zihnimizin bir kenarında kalsın. Demek ki Kur'an-ı Kerim'in son inen ayetinin hangisi olduğu konusunda ihtilaf var. Fetih suresinde bir ayettir diyen alimlerimiz var. Nisa suresindeki bir ayettir diyen alimlerimiz var. Efendim Bakara suresindeki bir ayettir diyen alimlerimiz var. Az önce okuduğumuz Maide suresinin üçüncü ayetidir diyenler var. Ama son inen sure hangisidir diye sorduğumuzda ittifakla son inen surenin Nasr suresi olduğu hususunda görüş beyan etmiş alimlerimiz. Bu bilgi zihnimizde kalsın. Yani şimdi okuyacağımız sure Kur'an-ı Kerim'in en son inen suresidir. Kur'an-ı Kerim'de kaç sure var? yüz on dört sure var. Kaç cüz var? otuz cüz var. Demek ki Kur'an-ı Kerim'in iniş sırasına göre yüz on dördüncü suresi hangisiymiş? Nasr suresiymiş. Bunu öğrenmiş oluyoruz. Şimdi Nasr suresinin tefsirine yavaş yavaş başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel feth. Allah'ın yardımı ve fetih geldiğinde, İzâ câe geldiğinde, nasrullahi Allah'ın yardımı geldiğinde, vel fethu ve fetih gerçekleştiğinde, ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca. Sen ve ra'eyten nâse ve sen insanların yedhulûne fî dînillâhi Allah'ın dinine girdiklerini göreceksin.
Sen Allah'ın yardımını gördüğünde, fethin gerçekleştiğini gördüğünde ve bu fetihten dolayı insanların da efvacen, grup grup, toplu halde Allah'ın dinine girdiklerini gördüğünde, bunların gerçekleştiğine şahit olduğunda fesebbih bihamdi rabbik. Rabbini hamd ederek tesbih et. Vestağfirhu ve bağışlanma dile. İnnehu kâne tevvâbâ. Şüphesiz ki Allah tevbeleri çok kabul edendir. Ayetin sure olarak üç ayetin manası bu. İki tane şart var. Bir, Allah'ın yardımı ve fetih gerçekleştiğinde, sen bunu gördüğünde ve yine insanların bu fetihten dolayı Allah'ın yardımını görüp Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın fethi gerçekleştirdiğini gördüklerinde insanların grup grup, toplu halde, kabile kabile Allah'ın dinine girdiklerini, İslam'ı tercih ettiklerini gördüğünde fesebbih bihamdi rabbik. Rabbini hamd ile tesbih et, vestağfirhu ve Allah'tan bağışlanma dile. İnnehu kâne tevvâbâ. Çünkü Allah şüphesiz ki çok bağışlayandır. Kavluhu Teala İzâ câe nasrullah. Ayet-i kerimedeki Allah'ın yardımı ifadesinden ne anlayacağız? Müfessirimiz ne diyor? Ey ma'unetehu alel a'dâ. Allah'ın Celle Celaluhu Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselama düşmanlarına karşı verdiği yardımı kastediyor burada. Sadece bir yerde yardım değil. Allah'ın dinini tebliğ etmekle görevlendirildiği andan dünyadaki ömrünü tamamlayıncaya kadar Allah'ın Habibi Edibi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam'a verdiği bütün yardımları burada Allah Celle Celaluhu İzâ câe nasrullah diye ifade etmiştir. Allah'ın yardımı geldiğinde. Vel fethu, peki fetih kelimesinden ne anlayacağız? Fethu Mekke'te. Hazreti Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın Medine'den kalkıp gidip Mekke'yi fethetmesini burada Hazreti Allah işaret etmiştir. Yani bu ayeti kerime henüz Medine'deyken Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'a gelmiş. Ve ayeti kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu gerçekleşmiş bir olayı, yani Mekke'nin fethinden sonra Mekke'nin fethine dair bir vurguyu ayeti kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu vurgulamıştır. Önemine binaen. Çünkü şöyle bir düşündüğümüz zaman Memleketlerini terk etmiş Müslümanların, Medine'ye hicret etmiş Müslümanların Mekke'yi fethetmeleri takdir edersiniz ki hakikaten önemli bir gelişmeydi. Ve bu Allah'ın yardımıyla oldu. Çünkü Mekkeli müşriklerin ordu olarak, asker olarak sayısı Müslümanlardan fazlaydı. Buna rağmen ayetteki Nasrullah ifadesi Allah'ın yardımıyla Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve beraberindeki Müslümanlar, Müslüman ordusu o kadar sayıca üstün olmasına rağmen Mekkeli müşrikleri alt ederek Mekke'yi fethettiler. Bu tarihi gelişme Müslümanların memleketlerinden göç ettirilmiş, zorla sürgün ettirilmiş Müslümanların önünü açan, İslam'ın çok daha geniş coğrafyalara yayılmasına sebep olacak önemli bir gelişme olduğu için Hazreti Allah Celle Celaluhu vurgu yapıyor. Sen sana Allah'ın verdiği yardımı gördüğünde, Allah'ın sana yardımı geldiğinde ve Mekke'nin fethini senin Allah'ın izniyle gerçekleştirdiğini gördüğünde, başka devam ediyoruz. Kâlel Hasan, müfessirlerimizden Hasan radıyallahu anh buyuruyor ki, lemme fetaha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'te, Resulullah aleyhissalatu vesselam Mekke'yi fethettiği zaman, kâletil Arabu, Araplar dediler ki, emma iz zafera Muhammedun bi ehlil haram ve kad ecarahumullahu min ashabil fil feleyse lekum bihi yedan. Bu Muhammed, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onlar Muhammed diye hitap ediyorlardı. Bu Muhammed Mekke ehlini yendiğine göre ve Allah fil ordusuna karşı bu Muhammed'e yardım ettiğine göre feleyse lekum bihi yeden. Bu saatten sonra artık sizin Muhammed'in karşısında duracak gücünüz yoktur. Fedehalû fî dinillahi efvâca. Mekkeliler bu cümleyi Arapların kendi arasındaki bu konuşmalarını duyduktan sonra fedehalû fî dinillahi efvâca, artık pes ediyor. Biz Muhammed'i yenemeyeceğiz. Öyleyse Muhammed'in dinine girmeye, Müslüman olmaya karar verdik diyor. Gruplar halinde, kabileler halinde Mekke'nin fethinden sonra insanların İslam'ı tercih etmeye başladığını görüyoruz. Yani Mekke'nin fethinden önce Kureyşler kendilerini güçlü bir devlet olarak görüyorlar. Efendim putperestliği terk etmek istemiyorlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın tebliğine uymuyorlar. Ama Mekke'nin fethiyle bütün güçlerinin kırıldığını, Ve bunun karşılığında da müfessirimizin ifadesiyle فَلَيْسَ لَكُمْ بِهِ يَدَانْ, artık sizin Muhammed'in, Müslümanların karşısında gücünüz kalmadı, siz onlarla baş edemezsiniz düşüncesine kapılıp فَدَخَلُوا ف۪ي دِينِ اللّٰهِ اَفْوَاجًا, bütün Mekkelilerin ve beraberinde o putperestlerin Allah'ın dinine grup grup girdiğini görüyoruz. Kâle Ebu Ubeyde, Ebu Ubeyde radıyallahu anh buyuruyor ki, ayetteki efvacen ifadesi, hani diyor ya وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ ف۪ي دِينِ اللّٰهِ اَفْوَاجًا, sen insanların Allah'ın dinine toptan fevç fevç, efvac olarak girdiğini gördüğünde diyordu ya, işte oradaki el efvac kelimesi ne demektir? Cemaatun fi tefrika. Farklı kabilelerden, farklı ırklardan, farklı memleketlerden bir sürü grup, bir sürü cemaat gelip Allah'ın dinine girdiklerinde ve sen Allah'ın yardımıyla Mekke'yi fethettiğinde ne yapacaksın? Fesebbih bihamdi rabbik. Rabbini hamd ile tesbih et, vestağfirhu ve af dile. İnnehu kâne tevvâba. Şüphesiz ki Allah çok affedicidir. İşte buraya kadar müfessirimiz ne anlattı? Demek ki Mekke'nin fethiyle, Mekke'nin fethi Allah'ın yardımıyla olmuş. Mekke'nin fethi gerçekleştikten sonra Mekkeliler, Mekke'nin etrafında, Kabe'nin etrafında panayırlara gelip ticaret yapan farklı memleketlerdeki insanlar artık Mekke Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ordusunun eline geçmişse demek ki bizim de artık ona karşı bir gücümüz yok. Öyleyse biz de İslam'a giriyoruz demişler. Allah Mekke'nin fethiyle çok insanın, çok grubun, çok kabilenin Müslüman olmasını onlara hidayet ile nasip eylemişse, öyleyse bize düşen tesbih etmektir, hamd etmektir ve tevbe istiğfar etmektir diyor müfessirimiz. İnşallah burada kalalım. Gelecek dersimizde inşallah son ayeti kerimeyi de okuyarak Nasır suresinin tefsirini bitireceğiz. Ve bu sureden biz ne anlamalıyız? Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'yi fethini anlatan bir surenin indirilmesi bize ne öğretmeli? Burada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben istiğfar etmesi emredilmiş. Peygamber Efendimiz günahlardan korunmuştu. Peygamberlerin ismet sıfatı vardı. Öyleyse Peygamberimiz niçin istiğfar ediyor? Bu konulara inşallah önümüzdeki hafta değinecek ve Nasır suresinin tefsirini gelecek hafta okuyarak tamamlayacağız. Rabbim bizlere de sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a nasip ettiği yardımı, nusreti nasip eylesin. Açılmayan kapıları önümüzde açsın. Bize de fetihler ihsan eylesin. Kalpleri fethetmeyi nasip eylesin. Bütün kalplerin İslam'la müşerref olmasını ihsan eylesin. Ve insanların grup grup toplu halde devamlı İslam'a girmelerini E, bütün insanlığa ihsan eylesin diyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin ve salavatullahi ve selamuhu ala cemi'il enbiyai vel murselin ve selametullahi alel mu'minin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.